Merhaba arkadaşlar. Yeni yapmış olduğumuz paketleme makinesi şu şekilde göstereyim size. on iki voltla çalışmaktadır. yedi yirmi dört canlı destek sunmaktayız. Yaptığımız makinenin her zaman arkasındayız. Kafalarında dökme, parçalama gibi bir şey yoktur. Mekanizmamız diğer çalışan paketleme makinesindeki gibi değildir. Dökme asla yapmamaktadır gördüğünüz gibi. Elektrik tüketimi bir led lamba kadar az yakmaktadır. İşinizi çok serileştirecek. Buna eminim. Biz bu işe yeni başlamadık ayrıca. Onu da söyleyeyim size. Biz bu işe gönül verdik. Portatiflerimizin sonucunda en son yaptığımız kasa olarak budur. Ayak pedalıyla birlikte çalışmaktadır şu şekilde. Ayak pedalı da vardır. Ayrıca buradan da e, fonksiyon olarak kullanabilirsiniz. yirmi yirmi sayma derdine son. Şuraya telefonunu koyduk. Telefonunuzu buraya koyup şarj edebilmeniz için şöyle bir hazır açık yer bıraktık. Şurada şarj edebileceğiniz bir aparat bulundurmaktayız. Yanında ayrıca şu şekilde müzik kutusu hediyemiz var. Yeni yaptığımız ürünü size tanıtıyorum şu an. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kafalarında dökme, bükme gibi bir herhangi bir olay yok. Yapılan ürünler burada. Şöyle göstereyim size. Yerimiz Ankara'dadır. İstediğiniz zaman gelip görebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Hava kompresörlü çalışan bir cihaz değildir. Sadece elektrik elektrikle çalışıyor. on iki volt bir elektrikle çalışıyor. Elektrik tüketimi çok az dediğim gibi. İddia ediyorum bir sonraki yaptığımız makine <clears throat> yaptığı, yapacağımız makineden daha iyisi.